Evde zor.
Merhaba arkadaşlar, YouTuber Adamlar Gezicilerin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Yani bu sezon finalimiz. Şimdi şu anda Japonya'dayız.
O halde gezmeye devam.
Arkadaşlar Japonya gerçekten çok güzel bir yer.
Bu ses de ne?
Ha!
Bu Junya.
Şimdi ne yapacağız? Ha!
Olamaz, bize taş atacak. Arkadaşlar dikkat edin. Hadi arkadaşlar, şu Junya'nın gününü gösterelim.
Tamam İlkay Reis.
Hadi arkadaşlar, şu taşı Junya'nın kafasına atalım.
Hadi. Üç deyince. Bir, iki, üç, şimdi.
Evet, sonunda Junya öldü. Neyse arkadaşlar, veda edelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evde zor.